Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Zeynep de yanımda. Bugün Baldi oynayacağız. Arkadaşlar, Baldi oynayacağız.
Evet.
Baldi yok. Nerede Baldi? Heh, burada.
Bana bandı burada.
Bug'a girdi bilgisayar. Neyse, ee, şimdi Baldi oynayacağım. Ve şu kızgın öğretmenimiz var ya, çok kötü.
Al.
Oyna.
Oh, hi. Welcome to my schoolhouse.
Şu tuşları çözmeye çalışacağım. Ama kitap öğretmeni. Neyse boşver. Merhaba. Neyle koşuyoruz? Koşma E. Shift. Evet, koşma shift'miş. Bunu nasıl yiyeceğiz? Kapıyı E ile mi açıyoruz? Q ile mi açıyoruz? Kapıyı neyle açıyoruz? İki saattir bunu oynayacağım. Mouse açıyoruz. E ile kitap mı açıyoruz?
Now it's time for everybody's favorite subject, math. Answer the three questions correctly and you might get something special. Just type the correct answer into the empty. Great job! That's right. Uh-huh. You got it. Good one.
Wow, you exit. Wow, wow, wow.
You did great. Come here and get your prize. A sh-
Arkadaşlar başladı da. Ne oldu ya? Bir şey oldu. Ve olmadı. Ha, tamam.
You did great. Come here and get your prize. A shiny quarter.
Para neden oynayacağız arkadaşlar?
Just click on it with the left mouse button to pick it up. Then, when you find something you can use it on.
Diğerlerini sallamamız gerekiyor.
Problem one. Eight plus good one. Problem two. Four plus three equals good one. Problem three.
Abi ben bunu nasıl yap?
Plus.
Gelecek. Koşmuyorum. Oo, ben koşuyorum koşuyorum. Kaç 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 kaç. Sen ama arkamdasın biliyorum. Arkama bakabiliyordum ya. Ben niye arkama baktım? Bana var, çikolata var. Bana ne çikolata, ben yiyeyim. Oh. Oh shit man. Hayır hayır. Hayır, oh hayır. Hayır, sen olmaz. Sen olmaz, sen olmaz, sen olmaz. Sen kötüsün.
Gelecek Baldi. Gelecek. Eyvah. Ya gelme ya. Gelme. Ya şimdi bir anda jumpscare atacak değil mi? Gelmiyor.
I wanna play with someone.
Gel. Bana sen olmaz, sen olmaz, sen olmaz.
Let's play.
Arkanda şey var, ip atlama şeyi var. Kola. Kolayı alalım çabuk. Kola işimizi çok yoruyor.
Let's play. Ready, go! Oops, you messed up.
Neyse senin
One, two, three, four.
kola var.
Wow, that's great. Let's play again.
Ben kolayı nasıl kullanamadım? Niye? Neden? Bilmiyorum.
Oh, hi. Welcome to my schoolhouse.
Sesini ya. Oğlum onu nasıl bileyim ben?
Now it's time for everybody's...
Lan dörtten bir çıkınca üçe diyor. Sıfır. İki. Ağla. <laughs> Oğlum daha, daha kötü. Daha kötü olacak. He, ben daha şey yapmadım. Şunu yapabilir miyim valideciğim? Şöyle gelsin. Sallayacağız artık bundan sonra. Ee, salla. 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 Tamam şimdi geç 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 geç. Okey okey okey. Okey yes go yes go. Ya sen gelme yine ya.
Let's play.
Ya gerizekalı.
Ready, go! One, two,
Ben pankek mi? Boş. Ya yine mi yenildik ya? Ölünce de reklam giriyor. Niye böyle bir şey var?
Oh, hi. Welcome to my schoolhouse.
Okuluma hoş geldin diyor. Niye çıkıyor?
Now it's time for everybody's favorite...
Oğlum ama bak doğru değil mi? Sıfırdan yedi çıkarsa eksi bir mi kalıyor ya? Eksi mi? Eksi bir mi ya? Öyle bir şey mi var?
Matematikte berbatsın. E sen çok mu iyisin sanki? Dur, matematik hocası olduğun için olabilirsin. Sen geliyor mu? Geliyormuş. Açalım.
Koş koş koş. Ready, go! One, two.
Oğlum ben bundan nefret ediyorum ya. Ben jumpscare atmıyorum. Evet. Kötü jumpscare at. Bir dakika arkadaşlar, ben bir şey yapıp geliyorum.
Karşımıza çıkıyor.
Ark
Görüşürüz.
Arkadaşlar bir geçemedim Baldi'yi. İki tane kitap yapabiliyorum sadece. Yok ya, Baldi yok.
Welcome to my schoolhouse. Now it's time for everybody's favorite.
Baksana enerjimizi var.
I can't believe it. You're incredible. Problem two.
Salla ya, çok sinirlendim artık. Evet doğru yol falan. Ha, bana ne oğlum ya, git. Ha aynen. Kes sesini. Bunu en son yaparız ya. Bunu en son yapacağım. Görüşürüz. Oo merhaba. Koş.
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
Aa. Gel. Of bir dakika ya. Ya eni de ya e, konuşayım. Ee, Baldi geliyor mu? Gelecek. Ben şöyle hemen çok jumpscare atıyor ya. Yok ya vallahi yok. Yok. Vallahi start başla. Lan ne? Of. Çok canım sıkıldı.
Oh, hi. Welcome to my schoolhouse. Now it's time for everybody's favorite subject, math. Answer the three questions. Good one. Problem two. So, I can't believe it. You're incredible. Uh-huh. You got it. You did great. Come here and get your prize. A shiny quarter. Just click on it with the left mouse button to pick it up. There. Problem one. Good one. Problem two.
Çok sinirlendi. Bay bay.
Arkamda. Görüşürüz.
Let's go. One, two, three, four.
Hadi gidelim.
Wow, that's great.
Arkadaş.
Let's play again.
Geliyor mu arkamdan? Yok. Şu kitabı yap. Salla salla salla. Tamam. Koş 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 hemen. Şurada kola alacağım. Baldi yok. Ha, baldi arkamda. Oo, daha çok var gelmesin.
Let's play. B.
Hadi üç kitabı da yaptık, adamsınız. Bir de konuşamıyorum ya, bir dakika.
No running in the halls. Fifteen seconds. Detention for you.
Şansa bak.
You should know better.
Yok ya, şansa bak. Yok vallahi yok. Şans ya, vallahi şans ya. Burada ne diyor anlamıyorum ki. Bir tane yerde yatan baldi var. Neyse.
Oh, hi. Welcome to my schoolhouse. Now it's time for everybody's great job. That's right. Problem. You're doing fantastic. Problem three. Good one.
You did great! Come here and get your prize, a shiny quarter.
Burada bir
Just click on problem one. Seven plus five equals...
Cevap. Evet. Sen söyle.
Great job! You're doing fantastic. Problem three. Plus times equals...
Ben ne yapabilirim? Çok özür dilerim Baldi hocam. Bay bay. Merhaba, görüşürüz. Aa, senin paranı almayı unutmuşum. Gidiyorum. Bu sefer buradan gidelim. Oh, sakin ol. Kaç. <laughs> Bunu alıp. Hiç duymadığım sınıf. Koşmuyorum hocam. Makas alacağım. Şu şeref, e, pardon. E, şu ipçi gelirse keseceğim onu. Kapı yok. Daha kapının yerini bilmiyorum. Görüşürüz.
Let's play. Go! Oops, you messed up. Oh, that makes me sad.
Görüşürüz. Şimdi orada bir, bir tane daha kutu kola var. Hemen sağımda.
I wanna play with someone. Let's play. Go! One, two, three, four.
Ben bana sen bana ip
Wow, that's great.
No running in the hall.
Let's play again. Sometime soon.
fifteen seconds. Detention for you.
Deli misin abi?
Your parents will hear about this one.
Gelecek şimdi buraya. beş, dört, üç.
Let's play.
Bu kim?
Ready, go!
I punch people for all eternity.
Seni seviyorum dostum. Seni seviyorum. Oo, seni Sevmiyorum biraz. Seni seviyorum çok. Çok seviyorum.
Oh. No.
Ayak sesleri geliyor Baldi. Korkuyorum. Oo, buraya geldiğim yer. Abi kaç tane? Üç tane nokta box kaldı. Diğerini bilmiyorum.
Looks like it's sweeping time.
Ne oluyor? Onu yaptım.
Gotta sweep, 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 sweep.
Çorap mı yapıyorum?
Gotta sweep, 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 sweep.
Şu an iyi gidiyorum.
Gotta sweep, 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 sweep.
Let's play. Ready, go! One, two, three, four.
Ama az geliyor. Yani uzakta.
Wow, that's great. Let's play again.
Evet. Hello. Bire bas. Mantıklı. Tamam. Abi, diğer kitaplar nerede? Sıfır sıfır ikisi de. Çok. Baldi çok şeysin. Aferin oğlum. Görüşürüz. Burada koşacağım. Koşacağım, hazır mısınız? Oo, çok arkada.
No running in the hall. thirty seconds.
Artık delireceğim.
Detention for you. When will you learn?
Yenildik. Hadi inşallah Baldi Yaptım mı? Kesin. Abi delireceğim ya. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere ya. Bay bay. Bu kadar. Benden de bu kadar artık. Vallahi yok. Toplayamıyorum kitapları. Neyse, kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizin için çok uğraşıyorum. Her gün bir video atacağım. Ee, söz veriyorum size. Atamazsam da e, bir şey, e, bana bir şey olmuş demek. Hastayımdır. E, like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ne olur abone olun. Bakın. E, yüz yirmi abone olmamıza çok az kaldı. Hedefimiz yüz yirmi yüz otuz abone. İnşallah yüz otuzu yüz yirmiyi de geçeriz. Sizi seviyorum. Şeker Ailesi kanalına sunar.